Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanızın anlamını öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Videomuzu izleyin, sizin cevabınız yoksa yorumlara rüyanızı yazın, gün içinde cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, bildirim zilini açmayı, rüya ve istihare rüyalarınızı sormak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın çünkü abonelerimiz bizim için çok kıymetli. Rüyada etek görmek. Bu rüya rüyayı gören kişinin cinsiyeti bakımından farklı farklı yorumlanmaktadır. Rüyada etek gören kişi bir kadın ise eteği nasıl gördüğüne bakılarak kısmet bulacağı ya da kısmetini kaybedeceği şeklinde yorumlanır. Rüyada etek gören kişi bir erkek ise eteği nasıl gördüğü pek önemli olmamakla birlikte genelde kötü yorumlanır. Bir kadın rüyasında yeni ve güzel bir etek gördüyse yakın zamanda bir kısmet bulacağına, eski ve döküntü bir etek gördüyse yakın zamanda sevdiğinin kalbindeki yerinin kalmayacağına ve onu kaybedeceğine, dar ve kısa bir etek görmek de bir erkek tarafından gelecek kötü bir eyleme işaret eder. Eğer rüyada görülen etek lekeli ise bir konuda zan altında kalacağınıza, size yöneltilen suçlamaların olacağına, davalıysanız mahkemeyi kaybedeceğinize işaret eder. Bir erkek rüyasında eski bir etek görüyorsa bir ya da daha fazla konuda ümitsizliğe kapılacağına, temiz ve yeni bir etek görüyorsa haksız yoldan kazanılacak paraya, elinize haram olarak geçecek mala işaret eder. Rüyada görülen eteğin eski veya yeniliğine dikkat etmeyen erkek için, bir kadın tarafından başına açılacak büyük belaya işaret eder. Rüyada etek görmek, genellikle kişinin feminenlik, zarafet, duygusallık veya kadınlık özellikleriyle ilgili olduğunu sembolize eder. Etek, kadınlığı ve kadınsı özellikleri temsil eden bir kıyafet olduğu için rüyada etek görmek, genellikle dişil enerjiyi ifade eder. Bu rüya aynı zamanda toplum içindeki rolünüzle, özellikle kadınlık kimliğinizle ilgili bazı düşüncelerinizi veya duygularınızı yansıtabilir. Eteğin durumu, rengi ve tarzı gibi detaylar da rüyanın yorumunda önemli olabilir. Rüyada etek satın almak. Rüyada etek satın almak bir kısmet bulup evleneceğinize işaret eder. Rüyada satın alınan etek uzunsa uzun bir evlilik sürecine gireceğinize, kısa ise kısa bir evliliğinizin olacağına üzerinde tekrar düşünmeniz gerektiğine işaret eder. Rüyada etek dikmek. Rüyada etek dikmek, etek satın almak gibi yorumlanır. Yeni bir kısmet bulabilir, evlenebilirsiniz. Rüyada etek diken kişi evli ise, eşiyle arasındaki sorunları düzelteceğine işaret eder. Rüyada etek ütülemek. Rüyada etek ütülemek de eşinizle aranızdaki sorunların düzeleceğine ya da bu sorunlardan dolayı eşinizle aranıza çok daha büyük bir husumet girip ayrılabileceğinize işaret eder. Rüyada etek giymek. Rüyayı gören kişinin cinsiyetine bağlı olarak iki farklı şekilde yorumlanır.
Eğer rüya sahibi bir kadınsa büyük bir mutluluk yaşayacağına, elindeki kazancı ya da zenginliği iş için kullanacağına, bu sayede kendisine çok uygun bir hane alacağına, sevdiği bir kişi ile güzel ve hayırlı bir evliliğe adım atacağına işarettir. Eğer bu rüyayı bir erkek görürse pek iyi bir anlama gelmez. İşleri ters gider, kazancı eksilir. Rüyada etek giyen birini görmek, aydınlık günlerin yaşanacağı, güzel bir ilişkinin başlaması sayesinde bazı konularda adımlar atılacağı ve büyük çabalarla girilen bir işin uzun yıllar kazanç getireceği anlamına gelir. Rüyada etek giymek, genellikle kişinin feminenlik, zarafet ve kadınlık özelliklerini vurgular. Etek giymek, genellikle kadınsı enerjiyi ve duygusal açıdan daha hassas olma durumunu simgeler. Bu rüya, içsel dengeyi bulma, duygusal ihtiyaçları ifade etme veya cinsel kimlikle ilgili bir keşif sürecini temsil edebilir. Aynı zamanda toplumsal cinsiyet rolleri ve kadınlıkla ilişkili konularla ilgili bir mesajı da yansıtabilir. Eteğin rengi, tarzı ve durumu gibi detaylar da rüyanın yorumunda önemli olabilir. Rüyada etek almak. Yapılan işin zor kısmının atlatıldığına, kolay tarafında kısa süre içinde büyük imkanların ve fırsatların kapısını açacağına, bu yüzden eğer yakın bir zaman içinde kurulacak bir ortaklık ya da girilecek bir iş varsa geç kalınmadan karar verilmelidir. Aksi takdirde fırsat elden kaçabilir. Rüyada etek almak ve üstünde denemek, yakın bir akrabanın ya da arkadaşın vesile olması sayesinde tanışılan bir kişi ile bir ilişkiye başlanacağına, iki tarafında çok iyi anlaşması sayesinde evlilikle ilgili olarak adım atılacağına ve çok mutlu bir evlilik hayatına sahip olunacağına delalettir. Rüyada uzun yeşil etek görmek. Haneye gelecek dini bütün ve iyi kalpli bir kişinin sözünün dinlenmesi sayesinde yaşanan tatsızlıkların, hane içinde bulunan nazarın ve hane dışındaki dedikoduların sona ereceğine alamettir. Rüyada uzun kırmızı etek görmek, gurbette bulunan ve uzun bir süreden beri hasreti çekilen bir kişiye kısa zamanda kavuşulacağına ve çok mutlu olunacağına delalettir. Rüyada uzun sarı etek görmek, aile bireylerinden biri ile ayrı düşüleceğine, hiç beklenmedik bir anda yalnız kalınacağına, sağlıkla ilgili olarak bir sorun yaşanacağına ve tatsız bir olayın ortasına düşüleceğine işarettir. Rüyada kısa etek giymek pek olumlu bir rüya değildir. Rüyayı gören kişinin, işle ilgili olarak yaşadığı sorunların günden güne daha da artacağı ve bir yerde patlak vereceği anlamına gelir. Rüyada kısa etek giymek ve çıkaramamak, birçok sorunla boğuşulacağına, bu durumdan kurtulmak için türlü işlerde çalışılacağına ama bir türlü atılan adımlardan fayda görülemeyeceğine ve zorluklar ve sorunlarla dolu bir döneme girileceğine rivayet edilir.
Rüyada erkeğin etek giymesi hayırlı bir rüya değildir. Kişinin, düştüğü sıkıntıların ve içine girdiği sorunların gittikçe büyümeye ve yapılan onca şeye rağmen zarar getirmeye devam ettiğine, bu yüzden kısa bir zaman içinde bu durumun düzeltilmeye çalışılmasının herhangi bir yarar sağlamayacağının anlaşılacağına ve başka bir yol deneneceğine tabir edilir. Rüyada erkeğin etek giymesi ve çıkarması, bozulan işlerin düzeleceğine, rakiplerin üzüleceğine, yapılan işte türlü zorluklarla karşılaşılacağına, yeni bir haneye sahip olunacağına ve işlerin bir şekilde düzeltileceğine yorulur. Rüyada bir erkeğin etek giymesi, genellikle cinsiyet rolleriyle, toplumsal normlarla veya kişinin kendi cinsel kimliğiyle ilgili içsel bir mücadeleyi yansıtabilir. Bu rüya, kişinin cinsel kimliği, toplumsal beklentiler veya kabul edilme korkusu gibi konularla ilgili bir içsel çatışmayı temsil edebilir. Aynı zamanda rüyayı gören kişinin dışarıdan görünen imajı ile iç dünyası arasındaki uyumsuzluğu veya çelişkiyi ifade edebilir. Bu tür bir rüya, kişinin kendini kabul etme ve içsel uyumu yeniden sağlama sürecinin bir parçası olarak yorumlanabilir. Ancak rüyalar kişiden kişiye farklılık gösterebilir, bu nedenle rüyanın tam bağlamı ve kişisel deneyimlerinizin analizi, daha kesin bir yorum için önemlidir. Bu videomuzda rüyanızın tabiri yoksa, yorumlara yazarsanız cevaplamaya çalışacağım. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, esen kalın. Eğer bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız, lütfen yorumlara ayrıntılı olarak yazın. En kısa zamanda sizlere yardımcı olmak için burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz.